Ve işte ilk kartımızı çekiyorum. Kartlarımız arasından çıkan Değnek Kraliçesi. Bu kart enerjinin, karizmanın ve içsel gücün kartı olarak bilinir. Değnek Kraliçesi bir liderin yüreğindeki ateşi başkalarına da yayabilen bir kişinin simgesidir. Siz oğlaklar hayatınızda genellikle planlı ve kontrollü ilerlemeyi sevseniz de bugün evren size içinizdeki ateşi, tutkuyu ve cesareti açığa çıkarmanızı söylüyor. Değnek Kraliçesi bir nevi içsel liderliğinizi yeniden hatırlamanız için burada. Hadi şimdi bu enerjiyi üç farklı alanda birlikte inceleyelim. Aşk ve ilişkiler konusunda Değnek Kraliçesi ateşli, çekici ve kendine güvenen bir duruşu temsil ediyor. Eğer uzun süredir devam eden bir ilişkiniz varsa, bugün ilişkinize renk katmak, partnerinize daha fazla ilgi göstermek ve enerjinizi paylaşmak için harika bir zaman. Belki de ilişkinizdeki rutinleri kırıp biraz daha spontane olmanız gerekebilir. Yalnız olan oğlaklar içinse Değnek Kraliçesi sizi fark eden, enerjinizden etkilenen bir kişinin radarına girdiğini gösteriyor. Bugün bir davete katılmak, yeni insanlarla tanışmak size aşk kapılarını aralayabilir. Cesaretinizi toplayın ve karşınızdakine gerçek benliğinizi gösterin. Unutmayın, bugün sizin ışığınız başkalarını da kendine çekiyor. Para, finans ve kariyer alanında ise Değnek Kraliçesi iş hayatında yeni fırsatların doğabileceğine işaret ediyor. Disiplinli yapınız ve sorumluluk duygunuzla biliniyorsunuz. Fakat bugün biraz daha girişken ve yaratıcı olmalısınız. Bir projeyi sahiplenmek, ekip içinde öncülük yapmak veya kendi fikirlerinizi cesurca ortaya koymak için gökyüzü sizin yanınızda. Belki uzun zamandır beklediğiniz bir terfi ya da yeni bir iş fırsatı kapınızı çalacak. Eğer kendi işiniz varsa vizyonunuzu genişletmek ve yaratıcı çözümler üretmek için mükemmel bir gün. Bugün klasik oğlak planlamasının yanı sıra içsel cesaretinizi ve ateşinizi ortaya çıkarın. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından Değnek Kraliçesi, içinizde yanan ateşi uyandırmak ve kendi gücünüzü hatırlamak için mükemmel bir fırsat sunuyor. Son zamanlarda sorumluluklarınız altında ezildiyseniz veya hayallerinizden uzaklaştığınızı hissettiyseniz bugün kendinizi yeniden merkeze alabilirsiniz. Bir oğlak olarak genellikle hedeflerinize ulaşmak için sabırla çalışıyorsunuz. Ancak ruhunuzun da beslenmeye ihtiyacı var. Belki bir sanatla ilgilenmek, yeni bir hobiye başlamak ya da sadece kendinize vakit ayırmak size iyi gelecek. Hatırlayın, Değnek Kraliçesi sizi cesurca kendinizi ifade etmeye, içinizdeki yaratıcı gücü ortaya çıkarmaya davet ediyor. Bugün hayatınızda enerjinizi ve karizmanızı ortaya koyma zamanı.
Değnek Kraliçesi'nin bu sıcak ve güçlü enerjisiyle günlük yolculuğunuzda cesur adımlar atabilirsiniz. Şimdi bu enerjiyi nasıl dengeleyeceğinizi ve hangi alana daha fazla odaklanmamız gerektiğini ikinci kartımızda birlikte keşfetmeye geçiyoruz. Bakalım sıradaki kart size ne öneriyor? Şimdi yeni bir kapı açılıyor. Şimdi ikinci kartımızı çekiyorum. Vay canına, karşımıza çıkan kart tılsım ikilisi ters. Bu gerçekten dikkat çekici bir işaret. Az önce Değnek Kraliçesi ile enerjimizi ve tutkunuzu nasıl ortaya koyacağınızı, cesaret ve özgüvenle hareket etmek gerektiğini konuşmuştuk. Şimdi ise tılsım ikilisi ters olarak burada. Yani evren diyor ki işin şimdi başlıyor. Artık enerjini nereye yönlendireceğini, hangi alanlarda dengeyi kaybettiğini veya dengenin neden sarsıldığını görmen gerek. Kafanda birden fazla işi çeviriyorsun. Klasik bir oğlak gibi sorumlulukların çok fazla, her şeyi aynı anda kontrol altında tutmaya çalışıyorsun. Peki bu sürdürülebilir mi oğlak? Şimdi bu kartı üç alanda senin için açalım. Aşk ve ilişkiler. Tılsım ikilisi ters, genellikle duygusal dengeyi bulmakta zorlanmayı, ilişkilerde bir tarafın daha fazla yük taşımasını ya da iletişimde kopuklukları gösterir. Eğer bir ilişkin varsa veya ilgin olan biri varsa bu dönemde sanki duygu ve mantık arasında kalmış olabilirsin. Bir yandan işlerini, projelerini, hedeflerini düşünüyorsun ama diğer yandan kalbinin sesi de susmuyor. Belki de partnerine yeterince zaman ayıramadığını hissediyorsun, belki de karşındaki kişi senden sürekli daha fazla ilgi bekliyor. Oğlak burcu olarak sadık ve ciddi bir yapıdasın, ilişkilerde sorumluluk üstlenmek hoşuna gidiyor ama aşırı yüklenmek ve duygusal ihtiyaçları ihmal etmek ilişkinin dengesini bozabilir. Özellikle ters çıkan tılsım ikilisi, sevdiklerinle aranda bir kopukluk varsa bunu görmezden gelme diyor. Belki de birlikte yaratıcı bir aktivite yapmak, bir hafta sonunu tamamen birbirinize ayırmak ve açık açık duygularını paylaşmak sana iyi gelebilir. Karşılıklı olarak yükleri ve beklentileri yeniden gözden geçirmek harika bir zaman. Unutma, ilişkilerde sürekli veren taraf olmak seni tüketebilir. Biraz da kendine alan açmalısın. Para, finans ve kariyer açısından ise tılsım ikilisi ters olduğu için iş yükünün ve sorumlulukların gereğinden fazla artmış olabilir. Özellikle Oğlak burcuysan zaten disiplinli ve çalışkan bir yapın var, en zorlu işleri bile başarırsın. Ama şu an biraz ipin ucu kaçmış gibi duruyor. Belki aynı anda birden fazla projeyi yürütüyorsun, iş yerinde ek sorumluluklar alıyorsun ya da kendi işini kurmaya çalışıyor olabilirsin. Finansal açıdan ise harcamaların ve gelirlerin arasında bir dengesizlik olabilir. Bu kart sana diyor ki önceliklerini tekrar gözden geçir, gereksiz yüklerden kurtul ve delegasyon yap. Her işi tek başına üstlenmektense etrafındaki insanlardan yardım istemekten çekinme. Bazen iş arkadaşlarının sana destek olmasına izin verirsen hem kendini hem de onları geliştirirsin. Maddi konularda ise bütçeni yeniden düzenle, gereksiz harcamaları kısmak ve uzun vadeli hedeflere odaklanmak için iyi bir zaman.
Kariyerinle ilgili yeni bir atılım yapmadan önce mevcut işlerini tamamlamak, dağılmış enerjini toplamak daha sağlıklı olacak. Oğlak burcunun o meşhur sabrı ve planlı yapısı şimdi tam anlamıyla devreye girmeli. Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise tılsım ikilisi ters, iç huzurunu ve dengeyi sağlamakta zorluk yaşadığını vurguluyor. Bir yandan toplumsal roller, sorumluluklar ve beklentilerin, diğer yandan ise içsel ihtiyaçların arasında kaldığın bir süreç olabilir. Kendi ihtiyaçlarını ikinci plana atmak ruhunu yavaş yavaş yorabilir. Oğlak burcunun geleneksel ve görev odaklı doğası bazen kendini unutmasına sebep olabilir. Şimdi biraz durup nefes almak, günlük rutinlerine meditasyon veya nefes egzersizleri eklemek, doğada yürüyüş yapmak ruhuna çok iyi gelecek. Kendine bugün sadece kendim için ne yapabilirim diye sor. Yaratıcı uğraşlar, günlük tutma, belki bir hobiyi yeniden canlandırmak tam bu kartın ruhuna uygun olacaktır. Ayrıca sana iyi gelmeyen, seni yoran insanlardan mesafe koymak da önemli. Kendi iç sesini duymaya ve ona göre hareket etmeye çalış. Bütün bu tabloya baktığımızda ilk kartta beliren Değnek Kraliçesi'nin tutkusunu ve gücünü şimdi tılsım ikilisi tersin dengede kalma mesajıyla birleştirmen gerek. Evet, enerjin yüksek ve kararlısın ama şu an gerçek dengeyi bulmak, yüklerini yeniden ayarlamak ve yaşamında gereksiz karmaşadan kurtulmak çok önemli. Bir oğlak olarak bazen her şeyi mükemmel yapmak isterken kendi iç huzurunu unutabilirsin. Şimdi önceliklerini yeniden belirle, kendine dön çünkü birazdan üçüncü kartımızı çekeceğim ve sana bu denge arayışında hangi zihinsel stratejilerle fark yaratabileceğini gösterecek. Bakalım günün rehberlik kartı sana ne mesaj verecek. Şimdi sıradaki karta geçiyoruz. Aşk ve ilişkiler alanında kılıç ası sana iletişimde açık ve dürüst olmayı öneriyor. Sevgili Oğlak, bazen duygularını fazla bastırıyor ya da olayları içselleştiriyorsun ama bu kart sana artık partnerinle veya hoşlandığın kişiyle doğrudan ve net şekilde konuşmanın tam zamanı olduğunu hatırlatıyor. Duygusal meselelerde suskun kalmak ya da kendini fazla geri çekmek yerine yaşadığın tereddütleri ve beklentilerini dürüstçe ifade etmelisin. Özellikle ilişkilerde kafa karışıklığı yaşanıyorsa her iki tarafında netlik kazanmak için ilk adımı sen at. Şunu yap, duygularını rasyonel bir dille anlat. Şundan kaçın, kendi içinde büyütüp gereksiz yere sorunları karmaşıklaştırmak. Para, finans ve kariyer konularına geldiğinde kılıç ası iş hayatında yeni bir başlangıç enerjisi sunuyor. Bu belki bir projenin ilk adımı, yeni bir iş teklifi ya da beklediğin bir onayın gelmesi anlamına gelebilir. Para yönetiminde ise kart mantıklı kararlar vermen için sana güç veriyor. Geleceğini ilgilendiren bir yatırım, iş değişikliği ya da bütçe planlaması konusunda kararlı olmalı, gereksiz yere ertelemekten kaçınmamalısın. Sevgili Oğlak, sen zaten disiplinli ve sabırlı bir burçsun ama bazen aşırı tedbirli davranıp fırsatları kaçırabiliyorsun. Şunu yap, planını netleştir, önemli kararları cesurca al. Şundan kaçın, sürekli ertelemek, gereksiz detaylara takılmak. Ruhsal ve kişisel gelişim açısındansa kılıç ası sana zihnini sakinleştirmeni, gereksiz karmaşadan arınmanı ve içsel netlik bulmanı tavsiye ediyor.
Bugün kendine zihinsel bir mola ver. Meditasyon, nefes çalışması ya da yazı yazarak içini dökmek sana iyi gelecek. Sabırlı ve geleneksel doğan bazen değişime direnç gösterebilir. Ama kılıç ası yeni düşünce yapısına geçişin senin için büyük büyüme fırsatı olduğunu gösteriyor. Şunu yap, kafanı boşaltacak pratikler dene, zihinsel dağınıklığı azalt. Şundan kaçın, eski kalıplara saplanıp yeni bakış açılarını reddetmek. İkinci kartımız tılsım ikilisinin ters pozisyonuysa aşk ve ilişkilerde bir dengesizliğe ya da aynı anda birçok konuyu idare etmeye çalışırken zorlanmaya işaret ediyor. Belki de duygularını ve günlük sorumluluklarını dengelemekte zorluk yaşıyorsun. Para ve kariyer alanında iş yükünün artması ya da finansal kararsızlıklar gündeminde olabilir. Bu kart sana bazı şeyleri sadeleştirmeni, önceliklerini belirlemeni ve gereksiz yüklerinden arınmanı öneriyor. Ruhsal gelişim içinse hayatındaki karmaşayı azaltmak ve içsel huzurunu bulmak adına kendine daha fazla zaman ayırman gerektiğini hatırlatıyor. Yani tılsım ikilisi ters, tüm alanlarda kontrollü ve bilinçli seçimler yapmanı, fazlalıkları bırakmanı istiyor. Son kartımız kılıç ası ise aşk hayatında dürüstlükle iletişim kurmanın ve açık olmanın gücüne vurgu yapıyor. Net kararlar almak, belirsizlikleri ortadan kaldırmak ve yeni bir sayfa açmak için bugün harika bir gün olabilir. Kariyer ve maddi konularda ise zihinsel berraklık, çözüm odaklılık ve fikirlerini net bir şekilde savunmak ön planda olacak. Eğer bir karar vermen gerekiyorsa bugün aklının sesine güvenebilirsin. Ruhsal ve kişisel gelişimde ise kılıç ası sana zihnini tazelemeni, eski inanç kalıplarını kırmanı ve kendin için yeni, cesur bir başlangıç yapmanı öneriyor. Tüm bu kartların enerjisini Oğlak Burcu'nun disiplinli, hırslı ve sorumlu doğasıyla birleştirdiğimizde ortaya şu tablo çıkıyor. Bugün aşk hayatında kendi değerinin farkında ol ve duygularını özgüvenle paylaş. İş hayatında önceliklerini netleştir, gereksiz yükleri bırak ve fikirlerini cesurca savun. Kişisel gelişiminde ise kargaşadan uzaklaşıp zihnini temizle, içsel huzurunu bul ve yeni bir başlangıç yapmaktan çekinme. Sabırlı ve kararlı enerjinle bugün hayatının her alanında fark yaratabilirsin. Eğer bu rehberlik seninle rezonans girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi olduğunu yazmayı unutma. Senin için hangi mesajın daha önemli olduğunu duymak beni çok mutlu eder. Yarın ise çok daha farklı bir enerji açılımı yapacağız ve Oğlak Burcu'nun önündeki engelleri nasıl aşabileceğine dair bambaşka bir rehberlik sunacağım. Yarınki sürpriz kartları ve yepyeni mesajları kaçırmamak için bizi takipte kal. Her zaman olduğu gibi bugünün enerjisinin sana güç, huzur ve taze başlangıçlar getirmesini diliyorum. Güzel bir gün geçir, kendini sev ve enerjine sahip çık. Görüşmek üzere.